Efendim Barış?
Sesin bu kadar sakin geldiğine göre hala fark etmedin.
Neyi?
Fiko'nun şu an evde olmadığını.
Ne? Ah Fiko ya. Barış nerede, sen de mi?
Yanımda yanımda merak etme. Ya babasını görmek istemiş, sen de izin vermemişsin galiba. O da camdan sıvışmış. Allah'tan benim radarıma takıldı. Yanımda şimdi.
Ah Fiko ah.
Tamam işte merak etme diye aradım. Ben şimdi hastaneye götürüyorum onu, tamam mı?
Ama Barış yarın okulu var.
Filiz bir izin ver çocuğa. Ya belli ki endişelenmiş, babasını görmek istemiş. Görmeden de rahat etmeyecek. Görsün rahatlasın.
İyi tamam.
Tamam mı? Ben rahmeti onu bırakırım, merak etme.
Tamam peki.
Tamam hadi bakalım. Evet Fiko Bey, bu iş de aradan çıktı. Başka?
Ya ölürse?
Nereden çıkardın oğlum onu? Niye ölsün? Olur mu öyle şey? Fiko? Oğlum bak ablandan da izin aldık hadi. Ha? Bak güzel güzel şimdi hastaneye gidiyoruz. Babanı göreceksin.